İyi akşamlar Tüpraş günlük grafik. 30 Haziran'da bir videosunu yapmışım. En son bayağı da ihmal etmişim aslında Tüpraş'ı. 30 Haziran mı 30 Temmuz mu bir bakayım. 30 Haziran. Ayıp vallahi yani koca Tüpraş'a 1,5 aydır hiç dönüp bakmamışım. Orada tabii destek takip ediyorduk. 200 gün desteğinin üzerinde kalmaya çalışan bir Tüpraş vardı. Kırılmasıyla beraber 0.618 Fibonacci düzeltme noktası 90 lira civarında da gelmiş orada. Oradan da böyle ayağını vurup tekrar yukarı bir yön çizmeye devam ediyor Tüpraş. Yani olumlu, pozitif şu anda. Dün bakın bir klasik 20 üsteli tutuvermiş. Bunu soran oluyor. 20 de olur, 21 de olur, 22 de olur. Yani hangi üstel? Çok çünkü piyasa dağılıyor ama piyasa genel olarak neye bakar? Ben size söyleyeyim. 5, 28, 5, 8, 20 ya da 21, 22 çok önemli değil. Aralarında çok fark olmuyor 20 ile 22'nin. Bunlara bakar kısa vadeciler. Bütün ortalamanın üstünde kalmayı başarıyorsa hızlıdır o akım ve yukarı doğru devam ediyordur. Bu kadar basit yani. Çıkarım bundan ibarettir. Yani başka hiç böyle bir şey aramaya gerek yok. Burada da 20 genelde anahtardır. Dün gördüğünüz gibi oradan feci bir günde destek almayı başardı. Bu önemli. Bugün de yeşilini yaktı. Şimdi aşağıda 96.40 veya biraz böyle gevşek davranırsanız 95.5 da olabilir. Yani bu civarlar takip edilir. Burada bir kırılım ve bir satış baskısı olursa kısa vade için ona dikkat etmek lazım. 50 günün üstüne çıkıldı. Kalınmaya çalışıyor. Yani 98'in üstünde kalmaya çalışıyor. Tabi biraz uzaklaşırsa buradan bakın 100 lira önemli şimdi bir direnç burada. Dirençten kastım majör anlamda bir direnç değil. 100 lira gayet de geçilebilir bir alan da. Şey olarak bir kısa vade için söylüyorum. Böyle çok kısa vade hareketlerin peşinde olanlar için 100 lirada biraz satıcı geldi. Ya çok bir şey yok. 2 lira var. Yani %2-2,5 bir prim yaptığı zaman kolaylıkla aşılabilecek bir kısım orası. Bugün de uzandı böyle bir 99.60'lar falan görüldü. Oradan kaç görülmüş? 99.45 görülmüş. Oradan satış yedi. Bir oraya bakmak lazım en kısa vadeci için. Bakın opsiyon piyasalarında olur, varant olur. Özellikle hızlı piyasalarda 100 lira geçilmesi biraz daha artık, çünkü şimdi 100 geçtim ne kalıyor geri? Yani şu 101'i söylemeyelim, bu kısmı söylemeyelim de bir daha 105 lira var üstünde. Oraya kadar bir alan var ve o alanın kapısı açılmış olarak kabul edilebilir. Bir de hareket de var, alım da var. Bakın biraz önce Petkim videosu yaptım. Orada bu kadar artan hacimler göremedik. Tamam, dengeli bir şey. Çok hafif bir artış var Petkim'de mesela ama Tüpraş'ta o dikkatimi çekiyor. Dipten bir alıcı var ve devam ediyor. Bakın bu 10 milyon lot hacim yapmış. Az değil yani, 10 milyon lot hacim fena değil. O son baktığınız zaman kaç aydır doğru düzgün yapamadığı hacimler. Hani şuradaki profile bakın, çok güzel de örneği var yani, harika. Şuradaki hacim profiline benzer bir profil burada oluşmaya devam ederse başlar ve başladı da biraz hani devam ettirebilirse arkasını. Dediğim gibi 105 lira önünde bir direnç.
Geçildiği zaman 105 lira direnci, 110 lira bir daha yukarıda ve onun üstünde de 114 lira diğer takip edilmesi gereken nokta. Tabii 114'ü geçemedi yani pandemiden beri, hatta pandemide düşmedi, o daha erken düşmüş olması lazım oradan. Şubat ayında başladı. Tabii Şubat'ta, Mart'ta 20 gibi de pandemi dibi olmuştu. Şubat ayında başlamıştı düşmeye. Özellikle burada piyasanın, onu söyleyeyim, çok net izleyeceği yer 114 kırılımı. 114-115'in üstüne bir gidiş olursa Tüpraş'ta. Çünkü geride onun çok daha yüksek fiyatları 140 hatta 157'de uzanan, değil mi? Tam 150 olmamıştı ama 145 gibi bir, ha 150 de şurada arkada var, evet 155 156. Hani o 114'ün sola baktığınız zaman geçirimden sonra, çünkü iyi bir prim var orada. Önce 130 direnci var. Arkasından da devamı var. Tüpraş da pek kafasını kaldıramadı aslında. Yani çok yatırımcılar, büyük firma pandemiden sonra getirisi olur diye düşünmüştü ama o da çok verimli olamadı maalesef. Şöyle bir trend de takip edilir. Ara bir direnç olarak söylüyorum. Orası nereye verecek bir bakalım da şuradan bir düşen trend çizelim. Bir de öyle bakalım Tüpraş'a. Orada da çünkü bir direnç var. Orası kaça geliyor? Yani o da 102 civarında ara bir direnç olmuş oluyor. Bu kırmızının kırılımı da takip edilebilir. Alt tarafı söyledik zaten, destekleri de. Çok da uzatmayayım videoyu. 55 RSI yeni çıkıldı tabii, RSI'da çok yeni yeni biraz güçlenmeye başladı. Güzel bir alanda. Ve RSI seviyesi 50'nin altına sarkmadıkça da en azından dengeli olarak kabul edilebilir. Teknik olarak ki böyle kabul edersiniz. Yani 50 hatta 45'e kadar da avans verilebilir. Bu kısmın altına girmedikçe çok sorun değil. Güçlenmeye çalışıyor bu alanda. MACD'ye bakıyorsunuz, o da iyi kötü. Öyle çok büyük bir momentum yok tabii yükselişte ama pozitif göstermeye devam ediyor. Söylenebilecek herhalde başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.